Merhaba baylar bayanlar. Teknolojinin ilerlediği şu günlerde elime bir alet geçti. Bas çek, şişe açacağı, işte kola, soda açacakların, bilmiyorum bildiğiniz gazoz, soda açacakların bir benzeri. Hemen hemen aynı ürün ama tabii ki bu ürün biraz daha ileri safhada gelişmiş. Şöyle bir ürün. Hemen bu ürünü isterseniz yakından çekerek size nasıl açtığını göstermek istiyorum. Efendim, gördüğünüz gibi sodanın ağzına koydum. Bu şekilde basıyoruz, çekiyoruz efendim. Gördüğünüz gibi ağzında kalıyor. Bunu direktmen bozulmadığı için de şöyle kenarından elinizle basarsanız gene aynı şekilde ağzına monte edebilirsiniz. Tekrar size göstermek istiyorum. Yakından. Şöyle bakın, içine koydum. Basıyoruz, çekiyoruz. Burada kalıyor. Hem dışarıya sıçramıyor, dağılmıyor. Gördüğünüz gibi ürün bu. İçeriğinde göstermek istiyorum. İsmi otomatik şişe açacağı bas çek. Piyasaya yeni geldi bu. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın kapağımızda da hiçbir deformasyon olmadı, bozulma olmadı. Bugün de sizlere bas çek otomatik şişe açacağı tanıtımını yaptım. Kolay, basit. Piyasada şu anda fiyatlar 35-40 lira arasında, 20 lira arasında, 25 lira arasında tutturabildiği fiyatlarda satılıyor. Efendim, yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.